Öncelikle hilemod nokta com sitesine girin ve istediğiniz oyunu veya uygulamayı seçin. Daha sonra istediğiniz miktarı seçin ve kullanıcı adınızı yazın. Her şey tamamlandığında en son iki onayı da tamamlayın ve hileyi tamamlayın. Buraya tıkla butonuna tıkladıktan sonra gelen ekranda cep telefonunuzu yazın ve devam deyin. Ücretsiz şekilde mobil onayı tamamladıktan sonra bu sayfayı kapatın ve ikinci adıma geçin.